Merhabalar, Kaptanın Eşi kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere şahane bir limonlu kek tarifi vereceğim. Gerçekten de bol limonlu, muhteşem dokulu, bu şekilde e, yanmayan bir kekiniz olacak. Üzerine de yapacağımız limonlu bir sos da çok beğeneceksiniz. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Öncelikle keklerimizin kalıptan kolaylıkla çıkması için e, bir püf noktamız var. Ondan bahsetmek istiyorum. Oda sıcaklığındaki cıvık bir margarin, yani katı yağla e, kalıbınızın her tarafını güzelce bu şekilde yağlayın. Tüm oyuklara yağ girmiş olsun. O yüzden de margarinin mutlaka oda sıcaklığında olması gerekir cıvık bir halde. Sonra içerisine, kalıbın içerisine bir iki kaşık kadar un ilave edin ve elinizle vurarak kalıbın her tarafına unun gelmesini sağlayın. Fazla unu e, lavaboya boşaltabilirsiniz. Ardından bunu buzdolabına kaldırıyoruz. O buzdolabında soğurken, donarken biz de kekimizi yapacağız. dört yumurtamız var. dört yumurtaya bir su bardağı şeker ve bir pakette vanilyayı ilave edip köpük kıvamına gelene kadar mikserle çırpacağız. Renginin iyice açılmış olması gerekiyor. İyice köpürecek. Bu şekilde rengi açıldıktan sonra içerisine bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir adet limonun e, kabuğunun rendesi, tüm limonu rendeleyeceğiz içerisine, yani kabuğunun. Fakat bu sırada dikkat edin, beyaz kısmına çok fazla girmeyin. O acımsı bir tat bırakır. Ve aynı limonun suyunu sıktım. Bir limonun suyunu da ekliyorum. Ve tekrar homojen hale gelene kadar bir dakika kadar karıştırıyorum. Ardından içerisine katı malzemelerimi ekleyeceğim. Ee, bir eleğe iki su bardağı un koydum ve bir pakette kabartma tozunu ilave ediyorum. Ve güzelce eliyorum. Bu eleme işlemi kekimizin dokusunu süngersi yapacak ve bombelenme, kabarmayı engellemiş olacak. Eledikten sonra yine mikserle homojen hale gelene kadar karıştıracağım. Kek hamurum oluştu gördüğünüz gibi. E, orta incelikte bir kek hamuru oldu. Şimdi bunu buzdolabında dondurmuş olduğum kalıbımın içerisine dökeceğim. E, kek hamurunu dökerken, hazırlarken de ben fırınımı açmıştım. Önceden ısınmış yüz seksen derece alt üst ayar fırında kekimizi pişireceğiz. Kürdan testiyle pişimini kontrol edeceğiz. Kürdan testimiz, kürdanı keke batırıp çıkardığımızda temiz bir şekilde kürdanımız veyahut evde kürdan yoksa ince bir bıçağımız temiz bir şekilde çıkıyorsa kekimiz pişmiş demektir. Ee, pişti şu anda kekimiz, yaklaşık bir kırk kırk beş dakika kadar sürdü benim fırınımda pişmesi ama her fırında değişir. Henüz daha sıcakken servis tabağına ters çevireceğim.
Çok fazla soğumasını beklemeyin. E, fırından çıktıktan sonra bir beş dakika geçsin. İlk sıcağı bittikten sonra hemen çıkarabilirsiniz. Henüz çok sıcak, ellerim yana yana çıkardım kalıptan. Gördüğünüz gibi tertemiz bir şekilde çıktı. E, bu kalıbı yağlama ve unlama kısmı çok önemli. O yüzden e, bunu mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Hazırlayacağımız sostan bahsedeyim şimdi. Burada bir su bardağı pudra şekeri var. Bir su bardağı pudra şekerine dört yemek kaşığı limon suyu ilave ettim. Ve bir güzel karıştırıyorum. Özellikle katı olması gerekiyor. Eğer çok pudra şekeri az, limonu çok bir sos olursa kekin üzerinden akıp gider. Ama pudra şekeri çok bir sos kalıp gibi kekin üzerinde duruyor. Kekin hafif soğumuş olması lazım. Kekiniz soğuduğu zaman üzerine döktüğünüzde e, muazzam bir şekilde kalacaktır bu sos. Fakat benim kekim daha tam soğumamıştı. O yüzden hafif akmaya başladı. Gün ışığından yararlanmak için soğumasını bekleyemedim. Ama size kekinizi soğutmanızı tavsiye ederim. Böylece bu hazırlayacağımız limonlu şeker, pudra şekerli sos oldukça güzel bir şekilde üzerinde duracaktır. Kekimizin yapımı bu kadar basit. Şimdi size keserek iç kısmını da göstermek istiyorum. E, rengi değişmedi. Gördüğünüz gibi kalıptan çıktığında da bu şekilde rengi sarıydı. Kalıbım e, döküm bir kalıp. Tabii ki kalıbın da çok önemi var renk konusunda, rengin değişmemesi için. İç dokusu da süngersi, tam pişmiş, herhangi bir hamurlaşma olmayan e, şahane limonlu bir kek oldu. Akşam çayınızın yanında veyahut beş çayında e, severek yiyebileceğiniz hem çok kolay hem çok lezzetli limonlu kek tarifini buraya bırakıyorum. Biz kızımla beraber bugün beş çayı için bunu yaptık, e, yedik. E, bitirdikten sonra da size seslendirmemizi beraber yapıyoruz şu anda. Oldukça lezzetli bir kekti. Umarım e, tarifimi beğenirsiniz. Sayfamda bu tarz kolay kekler çok fazla var. E, bakabilirsiniz. Ben birkaç tane e, videonun sonuna link bırakacağım dikkatinizi çekebilecek kek tariflerinde. Şimdiden tarifi deneyecek olan arkadaşların ellerine sağlık, yiyecek olanlara afiyetler olsun.
Görüşürüz.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.